Yaklaşık ne kadar süreceği belli değil ama burada hemen birliğime nerede ne olduğunu atıyorum ve başladı. <clears throat> Burada diğer serverdaki arkadaşlarla kapışıyorsunuz arkadaşlar. Ekrana geliyorlar zaten. <clears throat> Göreceksiniz nasıl bir şey olduğunu. <clears throat> Boss geldi. Boss'u erken hızlı bir şekilde kesmemiz lazım. Biraz uzaklaşıp adamlara vurmam lazım. Evet, adamları yakalamam lazım. Birlikteki partnerim geldi arkadaşlar. <clears throat> Onunla beraber şimdi daha güzel oluyor. Daha seri kesiyoruz. Bu arada sormak istediğiniz soruları yorum halinde yazabilirsiniz. Hepinize cevap verebilirim tek tek. Savaş bu şekilde arkadaşlar. Bu boss öldüğü zaman sunucunun belirli hediyeleri var. Üstlerine basıp görebiliyorsunuz. 8 seviye görüyorsunuz. Burada 9 seviye var çıkması için. Elimden geleni yapacağım. Bu da savaşın böyle bir görseli. Bütün sunuculara bu şekilde buradan ulaşabiliyoruz. Her kalenin ayrı bossları var ve hepsini kesmeniz lazım. Öncelikle Lord'dan kesmenizi tavsiye ederim. Lord haricinde direkt gidebilirsiniz. Bu videomuzda böyle bir öğretici kısa bir video olsun. Daha sonra uzun versiyonlarını çekebilirim arkadaşlar isterseniz. Oyunda size bahsetmem gereken başka ne var? Binek ve hayvanlar var arkadaşlar. Otomatikman oyunun size verdiği iki tane zaten birer tane bineğiniz ve hayvanınız var. Bunları güçlendiriyorsunuz. Mağazalardan eşyalarını alabilir, etkinliklerden toplayabilirsiniz. Hepsinin belirli etkinlikleri var ve hepsi oyunu size veriyor. Aşırı derecede cömert bir oyun. Uzun süre emek isteyen ve zaman isteyen bir oyun. Onu öncelikle size söyleyeyim. <clears throat>